Evet, borsacı Ferhat abi merhaba.
Merhaba.
Nasılsın abi?
İyiyim Allah aşkına. Siz nasılsınız?
İyi abi, çok şükür. Bu gençlere borsayla ilgili bir tavsiyeler verir misiniz acaba?
Vallahi
Gençlerin gözü kulağı sizde. Dinliyoruz.
gençlere borsayla ilgili tavsiyem nedir biliyor musun arkadaşım? Şimdi blok parayla değil de daha çok aylık alımlarla hisse senedi alsınlar.
Evet.
Nedir? Yani geleceği parlak, sektöründe lider veya ikinci en önemli oyunculardan birikim yapsınlar. Böyle aylık küçük küçük, fazlaya gerek yok. Yani fazla diyelim ki atıyorum bir milyon param var, bastım, aa, zarar ettim, öldüm, bittim. Bunlara düşmesinler. Uzun vade, kısa vade trader biz yapamayız. Bugün çağımız yazılım dünyasına döndü artık. Öyle adamlar algoritma yapıyor ki biz onların karşısında işlem yapamayız. Bizim en güzel yapacağımız iş orta vade ve uzun vade. Uzun vadeden şaşmayacağız. Sektöründe lider, yine söylüyorum, temettü veren, bedelsiz veren ve en önce yapmamız gereken şey şirketi tanımak. Yaptığımız şirkete sonuçta biz ortak oluyoruz. Yani burası bir kumar yeri değil. Burası kumar yeri olmadığı için, ortak olduğumuz için açacağız, kaptan haberlerini takip edeceğiz. Normalden web sitesine gireceğiz. Faaliyet raporlarını okuyacağız. İşte yatırımlarını okuyacağız. Buna göre takip etmemiz gerekiyor. Yani bunları takip etmezsek para kazanamayız. Para kazanamazsak sıkıntı. Bu yüzden şunu diyorum, gençler borsayı hiçbir zaman bırakmasınlar. Hiçbir zaman borsa bitmez. Sadece yavaşlar. Yani borsa hiçbir zaman bitmez. Ya işte ayı piyasasıdır, boğa piyasası, eyvallah. Ama borsa hiçbir zaman bitmez. Her zaman kazandırdı, her zaman kazandıracak. Teşekkürler.
Güzel.